Acıktım. Hani fast food abi, hiç fast değil şu an ama ben acıktım. Yemeğimin parasını ödedim. Bana yemeğimi verin ya.
Paramı geri istiyorum. <laughs> Paramı geri istiyorum.
Bak 165 Türk lirası. Ranch sosumu da aldım. Çünkü sarımsaklı mayonezle değiştireceğim şeyi.
Niye?
Sarımsaklı mayonez seviyorum.
E kanka niye ranch sos aldırdın?
Hepsini çok seviyorum. Sarımsaklı olan her şeyi çok seviyorum.
Olmalıydın bana gelin. Allah belanı versin seni. İkimizin de psikoloji.
İkimizin de psikoloji. Pil sağlam dedikodum yaptım.
Kulağın mı?
Yok kanka, kulağım çınladı bir anda.
Onlar arkadan onlar.
Ha, ra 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 ra.
Ra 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 ra. O anladın mı nereye şaka gönderdiğimi?
Evet, evet.
Kuaförde bana diyorlar ya kulağın kızarmış, arkandan konuşuyorlar.
Evet, evet. Evet, evet.
Ben de diyorum ki
Evet, evet anladım.
Ayça'nın var ya, evet. <laughs> Evet.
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 Evet. <laughs> Kanka danayı kesiyorlar ama eşek eti zaten.
Zeynep sen galiba edit yapmayı biliyor musun? Bizim niye tüm videoları ben editliyorum?
Evet. E söylesene, yaparım ben.
Bir yandan yapıyorum ama sen benim gibi yapıyor musun?
Tamam işte bir yandan yap.
Hani ben hani minimatik saniye saniye kesiyorum ya.
Nasıl? Tamam ben de öyle yapıyorum.
Sen biraz üstün körü yapıyorsun.
Hayır.
Hayır.
Uğraştığım vloglar var. Ben
Vlog. <laughs> Kendini kaldı. Hayır.
<laughs> Evet.
Uğraştığım vloglar var.
Hayır, ben de bazen vlog çekiyorum da onları şey yapıyorum.
Neden paylaşmıyorsun?
Ne bileyim kanka hiç.
Geçen Instagram'da bir Reels gördüm. Bill Gates mi? Yok, Bill Gates öldü galiba.
Yok kanka, yaşıyor.
Ha, bir tane böyle ünlü bilimsel biri bile vlog kanalı açmış. İnsanlar o öldü kanka.
Stephen Hawking. Biliyorum.
<laughs> Bak bunu biliyorum.
Marie Curie.
<laughs> Atom nasıl bulunur? <laughs>
Atom 101.
Hızlı, hızlı.
Ya Hot Wheels'ta araba veriyorlarmış.
For beginners.
Bir oyuncak şey almış.
For beginners. <laughs> Atom bulma.
Tutorial. Ya yemin ediyorum ben hayatımda bak.
Ben gidip soracağım.
Kaç? Yapabilirsin anne. Evet. Seslendiriyor muyum ben? <laughs> Bugün yine İnci Pastanesi'ndeyiz. Yine çay. Geçen çay kuru çekmeyi unuttuk ya. Neyse bugün yine buradayız.
Ama sonunu da şey yapmıştık.
Evet.
Sonunu tamamlamıştık.
Bu vlog biraz kısa oldu galiba. Ben içtim ama.
Diğerine göre dibini içersin.
Hı. Tam bir açtı. Şimdi Dilay.
Tamam, güzelsin bana.
Sen bana özelsin, bayağı özelsin.
Biraz benim.
Şey diyeceğim. Şimdi çay bir erkek <laughs> olsaydı.
Nasıl bir erkek olurdu? Erkek ve kadın olarak çayı yorumlar mısın?
Çay böyle bir kadın olsaydı sabah kalkardı, müzeye gitmezdi. <laughs> Müzeye giderdi, rap dinlemezdi mesela.
Ev hanımı olurdu <laughs> galiba.
Çay bir kadın olsaydı, önce kadın olsaydı yapayım.
Evet.
Çay bir kadın olsaydı muhtemelen sabah kalkardı, bir çay içerdi. Metro, metrobüs kullanırdı, toplu taşıma kullanırdı muhakkak. Bol bol su tüketirdi.
Bu çay kadın biraz edebiyatçı falan filan olur muydu?
Evet, kitap okurdu işte, böyle toplu taşımada kitap okurdu.
Evet. Evet.
Gazeteleri her gün ajansa alırdı. Ondan sonra spor falan yapmazdı ama resim de yapmazdı. Ama sadece kitap, çok kitap okurdu. Soğuğu sevmezdi. Böyle ilkbahar sonbahar insanıdır.
En çay içilecek vakit.
Aynen. Böyle toprak tonları giyinirdi.
Tam benim de aklıma öyle bir şey.
Böyle ama böyle cıvıl cıvıl da bir enerjisi olurdu. İnsanı böyle kendine bağlayan.
Ama mesela çayla arada bir buluşurdun. Çay böyle hani yok çay tipinde biriyle.
Kendiyle mi?
Böyle yılda 3-4 kere falan biri.
Ha, aynen kendi gibiyle aynen. Çay bir erkek olsaydı bence mutlaka sürekli kumaş pantolon giyerdi.
Biraz muhafazakar bir erkek olur muydu?
Bence olmazdı ya. Çünkü çay her şeyin yanına gidebilecek bir şey.
Evet.
Hani alkolün ardından da işte tatlının ardından da her şeyin ardından da gider. Böyle her yere uyum sağlayabilecek bir erkek olurdu bu arada. Ama böyle çok kız çay gibi aşırı neşeli olmazdı bence.
Evet, daha edep.
Hani ağır ağır başlı değil de böyle daha böyle durgun. Böyle genç yaşlarda hevesini almış. Öyle.
Çay iyi aile çocuğu erkek olurdu galiba.
Evet, edep
Peki sen hangi içecek olurdun?
içecek.
Evet.
Ben vanilya latte olabilirdim. Bir de veya çay.
Yok ya, sen çay olmaz.
Kanka çay olmaz herhalde. Rengarenk giyinir.
Ben ne olurdum acaba?
Bak bir şey söyleyeyim mi? Eğer lisedeki halim olsaydı Ice Americano olurdum net. Ama şu an herhalde vanilya latte olurdum ama ice latte.
Enerji içeceğimin vibe mesela hiç hoş değil bence.
Ben lisedeyken çok içerdim.
Sence ben ne olurdum?
Sen bence sıcak filtre kahve olurdun.
Benim de aklıma filtre kahve geçiyordu.
Çok içiyor musun bilmem ama ya bence içmiyorsun çok. Ama sıcak filtre kahve böyle ama şeyde böyle V60'larda falan var ya öyle onlarla yapılmış böyle tam böyle sote. Böyle sen işte bir içecek olsan Kadıköy'de, caddede, Moda'da böyle butik kafelerde birinde satılan bir içecek olurdu.
Bayağı iltifat edildim şu an. Şımardım. Peki sen hayatında nasıl bir içecek istersin?
Çiçek.
İçecek. Abi hep içecek <laughs> diyorum.
Çay olur ama çay da çok çay çok edip yok yani. Böyle beni vibe'ımı yakalayabilecek biri.
Espresso ağır mı?
Yo, cappuccino da çok çok light.
Light.
Ice, yo ben vanillasız latte olur.
Evet.
Normal latte.
Ama biraz daha sütü az latte.
Ice latte. Aynen. Şey yok yok, double ice shaken.
O ne be?
Double Ice Shaken diye bir kahve var. Latte yapıyorlar yine. Ama hayvan gibi çalkalıyorlar, karıştı. Farklı. Herhalde böyle yapıyor, emin değilim. Ama ben düz latte olan. Mesela az, aynen az sütlü, bol kahveli bir latte, koyu latte.
Başka ne var içecek? Kola.
Kola tam Gamer olurdu. Full oyun oynardı.
Obez bir şey geldi aklıma böyle.
Aynen.
Şey var ya, kahpeli kadın kısmına çok değer vermeyeceksin. Kola kadın nasıl olur?
Kola kadın da full böyle diyet yapıyorum ben deyip deyip hafif anoreksik olurdu. Full McDonald's yerdi.
Kilolu mu zayıf mı?
Anoreksik, zayıf.
Ha pardon. Blumia ile karıştırdım.
Aşırı zayıf. Aynen. Bulimiye de zayıf. Santral obezitesi olabilirdi ama. Hani alt karnı şişerdi kadın olsa. Düzensiz regl olurdu. Belki de pikosu bile olabilirdi.
Pikos?
Polikistik olur.
Ha evet evet. Bir an Aykos'la karıştırdım.
Böyle şey söyle.
Başka? Valla hayatımızdan birkaç insanı şey yapayım mı?
Hayır.
İsim vereyim.
Onları kırpacağım şeyler söyleme.
Hayır. Tamam. O zaman burada kapatayım, ben gerçek hayatta soracağım şeyleri.
Dur dur dur.
Bugün beraber bir sabah geçireceğiz. Ben bir kısmını tek başıma geçirdim ama kalanını da beraberiz. Şimdi kısaca bugünden bahsedeyim. Sabah kalktım, duş aldım. Sonra dersin 1'de olduğuna güvenerek. Ondan sonra hava şartlarından dolayı dersimiz 12.30'a alındı. Yani Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Kesinlikle müthiş bir çözüm gerçekten hava şartlarına. Dersimizi 12.30'da yapmaya karar verdik. Vaka sunumları var bu hafta. Pediatrinin de son haftası. 8 gün sonra sınavım var. Yani pazar gününe kadar konularımı bitirmek istiyorum. <laughs> Kesin. 83 slide. Çok sinirim bozuldu. Neyse. Neyse. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar 5 gün var. Ve epeysi yaptım iş. Yani epeysi kafamda yaptım yani. Kayıyor bakın yine telefonum. Bu vantuzlar da bir garip doğrusu yani. Neyse şimdi duş aldım. Saçımı kurutacağım mecburen bugün. Ay tırnaklarımı çıkardım. O yüzden bayağı kötü haldeler. Bir ara Gratis'ten falan şey almam lazım. Tırnak güçlendirici. Şimdi saçım için de bugün maalesef ki buklelerimize fısıldayamayacağız. Kurutacağız saçlarımızı. Belki düzleştirici geçerim. Of, tırnağıma takılıyor. Tırnaklarım o kadar kötü bir halde ki. Kötü bayağı yani. Beklediğimden iyi ama ya da kötü. Gece daha kötüydü ilk çıkardığımda. Şimdi daha iyi. Şimdi biraz saç diplerimi kurutacağım. Üşürüm diye ödüm kopuyor. Hasta olurum diye. Çünkü sınava çok az var ve hava hasta olmaya aşırı müsait, üşütmeye falan. Şimdi saçıma yağ süreceğim. Önce kurutacağım, sonra yağ süreceğim. Dişlerimi fırçalayacağım. Sonra yemek yiyeceğim. Bulaşık makinesine boşaltacağım. Bir saatim var yaklaşık olarak. Bu şekilde şu anlık. <laughs> Sonra hazırlanacağız. Öyle biraz düşünceliyim. Biz bugün ne yapıyoruz? Sakın çok detaylı şeyler söyleme anne.
Biz şu anda nüfus müdürlüğündeyiz.
Evet, onu söyleyebilirsin.
Nüfus müdürlüğündeyiz. Eşimle foto çektirmeye gidiyoruz.
Evet, vlog çekmeye karar verdik tüm işlerimiz bittikten sonra. Şimdi ne yaptık? Çok şükür ikametgahımı aldırdık.
Evet, artık bizim bir evimiz var.
Şeyi hatırlıyor musun?
Aa, gerçek evimiz var.
İnşallah. Şeyi hatırlıyor musun anne? Bir ara ben reşit olduktan sonra üniversite kazanamadığım için ikametgahtan silinmiştim de sokakta yaşıyor gözüküyordum.
Ha.
He.
Hiç hatırlamıyorum bile.
Nasıl hatırlamıyorsun anne? Şey verme, vekalet vermeye çalıştım da ikametgahım olmadığı için vekalet de alamadım ya. En sonunda geldim, bu kız benimle aynı evde yaşıyor, benim kızım dedin. Hatırlamıyor musun Ataşehir'deyken? Harbi mi?
Ha evet, işte onu Dilay'cığım o yaş.
Bir de üniversite kazanamayınca.
Bak 18'i bitirdikten sonra orada olması gerekiyormuş. Bunlar da işte mesela sen ben olmadan gelip burada da yapamazdın.
Yapamadım ya zaten.
Burada da yapamazdın yani.
Hayır bir de şimdi ikametgahım yok gözüküyor ve şöyle bir durum var ki ikametgahım olmadığı için vekalet de alamıyorum ve vekaletten de annem adına işlem yapamıyorum. Yani illa onun o şeye gelmesi lazım.
Merhaba Dilay.
Merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba arkadaşlar, ben Dilay, kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Bunu da vlog'a koyarım yani şu kısımları tabii.
Ne kadar iğrençsin. Her şekilde kendini fayda etmeye çalışıyorsun.
Aa, ne kadar ayıp.
Yani doğru değil mi yani?
Günah biliyor musun? Çok günah.
Ne günah.
Niyetli misin?
Niyetliyim.
Al işte Allah korusun. Günah azaldı, bozuldu doğru.
Hadi çekelim.
Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bir sahurda bir iftarda Nurofen içsem. Abi Nurofen de bu kadar terletmiş olur. Şura bu yılki arkadaşlık ücretin ne kadar? Yani ne kadar ödeme yapmamız lazım sana arkadaş olmak için bu yıl?
Kişiden kişiye değişir.
Ay benim kaç lira borcum kaldı sana?
Hem bayağı. Senin arkadaşın olmak çok zor. Alerjik hastalıkların falan çok ya. <clears throat> Ondan diyorum.
Bir de yalancıyım, unutma.
Aynen, bir de yalan söylüyorsun, daha çok gösteriyor.
Ben beğendim. 3 yaşında kreşe giden çocuklar gibi oldu.
<laughs> Bakayım.
Evet, bugün ne içtik? Ne içtik bugün? Bunu tanıt insanlara.
Ice pistachio latte içmişsin.
Dilay Hanım, Sayın Dilay Hanım.
Sayın Dilay'ın ben latte içtim.
Latte derken.
Ice latte.
Hayır, öyle bir TikTok vardı.
Bilmiyorum ben. O zaman TikTok'um yoktu herhalde. Ben bayağı geç dedim.
Evet, son YouTube videomuz hakkında ne düşünüyorsun?
Bence çok iyi video. Gördüm. İzlediğim en iyi video. Bayağı güldüm izlerken de. Özellikle kendimi çok tebrik ederim.
Peki bir anlığına böyle bir 40 dakikalığına Dilay olmak nasıl bir duygu?
Çok zor. Dilay'ın hayatı çok zor.
<laughs> Yazıklar.
Bence güzeldi. Keyifliydi.
Çok iyi çıkıyorsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Gözyaşını silmeyin mendilin olayım kalbim.
Bir tane daha yeni bir şey var ya, akım.
Ayıp bir şey mi? Kapatmam mı gerek?
Şarkı ya.
Hangisi?
Ay, sabahtan beri aklımdaydı.
Galiba bugün Star Park. Ve bugün sade giyindim. Star Park'tan Sekken gün.
Fit check yapamayacağız.
Bu da Dilay'ın şey hali, peluş hali.
O kadar çok dikenim var ki.
Şey diye. Abone olsanıza. <laughs> Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. <laughs> Ne olur. Bir tane Persepolis yok, Persepolis.
Zeynep'ciğim matcha hakkında ne düşünüyorsun?
Saçma. Yani matcha biraz beklediğimden daha değişik bir tadı ama bence yulaf sütü olduğu için daha güzel. Bir de çilek olmasa, tek başına sadece matcha olsa güzel olmaz.
Çimen tadı geldi mi?
Bir yulaf tadı geliyor. Ha çilek de bak, yulaflı süt çilek olduğu için Kellogg's'un çileklisi gibi tadı var. Sıvı hali. İnsan bir kıtırtı bekliyor ama. Değişik bir lezzet. Çayı daha çok seviyorum hala.
Bu da yeşil çay.
Diyetteyim, o yüzden matcha içtim.
<laughs> Dikkat ediyorum.
Diyorum biraz GK'ya kadar kilo vereceğim.
Ne yiyeceksin GK'da?
Göreceğiz.
Allah'ın rahmeti.
Aspava. Allah sağlık, para, afiyet versin, amin. Cümleten. Bugün seni çekeyim ben. Bugün güzel giymişsin. Bugün tam Dilay artık annesine çok benzediği bir günde. Saçları da iyice sarı oldu ya. O saçları sanki bir daha sarardı gibi. Emin değilim ama. Maşallah ya, bu üstündeki içindeki çizgi şeyi göster bak, ben onu seviyorum. Bugün bayram şekeri olmuş Dilay. Sen maç hakkında ne düşünüyorsun? Bugün Poço'ya geldik bu arada.
Ben ilk defa Arife günü içtim matcha'yı hayatımda.
Aa, yani 3
Cumartesi günü.
Bugün salı, 3 gün önce oluyor.
Bayramın 3. günü ya zaten.
Ama o bayramın 0. günü.
Tamam işte cumartesiden pazar, pazartesi, pazardan pazartesi, pazartesiden salı.
3. Allah'ın hakkı 3'tür. Poço da böyle bir şey. Ay poço diyorum, maçı.
Bir kirpiği versene. Seçken gülü.
Sekken gül. Buyur.
Görevimin ilk gününden beri bir tane peluş kirpi diye yalvarıyorum.
Aa, ama tam şeye geldi. Yıllık raporunuzu yazdınız ya. Hani teknik olarak aslında sekgenliğinin bittiği zamana denk geliş.
Bitiyor artık ve bunu çok net görüyorum.
Bunu çok net görüyorum. Hiçbir şeyi seninle <laughs> tutmak olur mu?
Seninle aynı tutmak olur. Aşk bir keredir bir sonraki.
Bir keredir bir sonraki.
İşte aşk bir keredir, o da seçkenlikte. Bize müsaade.
<sighs> Bugün <laughs> Nişantaşı'ndayız.
Ömer Rüştü Paşa.
Aa, evet. Gelmek isteyenler.
Maça, saç maça.
Ama yani Nişantaşı'ndan yürümenizi tavsiye etmiyoruz. Taksiyle gelin.